Evet, o çocuk benim. Yine telefonuna iOS yükleyen, ardından da telefonu yine çöken benim. Geçtiğimiz yıldı galiba telefona bir güncelleme yapmıştım ve çökmüştü. Zaten betaların olayı o. Sizler beta güncellemesini alırsınız, hatalı olduğunu bilirsiniz. Dersiniz ki Apple bunda hata var. Ardından da Apple hatayı düzeltir ve Eylül ayında yayınlar. iOS 17'yi şu anda telefonuma kurdum ve sizlere özellikleri göstereceğim. Özellikleri bayağı bir araştırdım. Bazıları gelmiş, bazıları bir yıl sonra gelecek denmiş. Yani Apple iOS 17 ile beraber vereceğim demiş ama bir yıl sonra güncellemeyi vereceğim demiş. Bu da tamamen ayrı bir konu ama genel olarak iOS ile alakalı yorumlarımı da ben video sırasında gerçekleştireceğim. Şimdi ne yapacağım? Ekran kaydına gireceğim ve yenilikleri sizlere göstereceğim. Sizlere bir ricam var. Şu anda gece saat 2.43. Bak şöyle göstereyim. 2.43. Bu videoyu beğenip en azından bir tane yorum yazın. Hatta bazılarınız kendi kanalımda teknoloji anlatmaya başladığımı hayırlı olsun da yazmamıştı. Hayırlı olsun yazarsanız da sevinirim. Ekran kaydına giriyorum. Bu arada şakasız bir şey söyleyeceğim. Ben bu ekran kaydını kaydettikten sonra da patlayabilir yani. O kadar stabil değil ki. Mesela şöyle indiriyorum. Bu ne? Hani anladın mı? Şu an stabil değil ama tanıtıldığı gün indirdim. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Şu anda herhangi bir şekilde negatif yorum yapmıyorum. Çünkü deneye deneye anlayacağız. Önce bir ayarlara gireyim. Ardından hakkında kısmına girelim. Hatta yazılım güncellemeye gireyim. Burada iOS 17'yi kullandığımı da görün. Beni en çok heyecanlandıran özelliklerden bir tanesine direkt olarak giriş yapacağım. Hemen şöyle geri geleyim. Ardından da bakın buraya en üstte bir tane seçenek eklenmiş durumda. Buradaki seçenek beklemede demek. Beklemede ne demek? Gördüğünüz gibi yatay konumda sabitken ve güç kaynağına bağlıyken araç takımı, fotoğraf çerçevesi veya saat gibi bilgileri göstermek için açılır diyor. Hep açık ekranla alakalı da bilgi var. Hep açık ekran şu demek. Eğer siz telefonun ekran ayarlarından işte telefonu 5 dakika sonra kapat, 2 dakika sonra kapat kullanmazsam 1 dakika sonra kapatı her zaman açık olsun, ne olursa olsun kapatma dersen de buna göre özel bir ayar gerçekleştirmiş. Gece modunda burada görüyorsunuz. Mesela bekleme ekranı gece hareket saptandığında açılır diyor. Demek ki bir ara kapatacak. Beklemede ortam ışığı azken kızıl bir tonda gösterilir diyor. Yani gece eğer gerçekten ışık azsa uyuduğumuz yerde renkler kızıl olacak ki ben zaten sizin için denedim. Şu anda da detay görüntüsünün üstüne koydum arkadaşlar. Bu şekilde duruyor ve onu devamlı olarak değiştirebiliyorsunuz. Benim gerçekten hoşuma gitti. Bunu çok sevdiğimi söyleyebilirim. Bir diğer widget'a geleceğim. O da sağ tarafta arkadaşlar. Widget'lar artık biraz daha canlı bir hale geldi. Mesela onlardan bir tanesi şu sol üstte gördüğünüz widget. Şöyle tıklıyorum. Bakın hop açılıyor, kapanıyor. Normalde bunu yapmak için sizin yukarıdan aşağı indirmeniz gerekiyordu. Ya da işte widget'ların içerisine girip ardından değiştirmeniz gerekiyordu. Artık bu şekilde olmamış. Widget'ları daha iyi bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela listeyi hop hemen buraya ekliyorum. Bitti diyorum. Mesela Mac'e git yazmışım. Hop onu tikledim ve gördüğünüz gibi yapacak 3 işim kaldı. Bir tane daha yapıyorum. 2 işim kaldı. Giderek aşağı iniyor. Bakayım sıradaki görevim neymiş.
Şimdi size yeni bir özellikten bahsedeceğim. Özellik şu: sizler birisini aradığınızda karşı tarafla bilgileriniz ve fotoğraflarınız paylaşılabiliyor. Yani direkt olarak aradığınız kişinin ekranında ne gözükeceğini aslında bir nevi siz seçebiliyorsunuz gibi oluyor. Bunu ilk başta ayarlayabiliyorsunuz ama ben biliyorum ki ayarlarken bir daha ulaşamazsam diye ekran kaydı aldım. Bakın nasıl çalıştığını size göstereyim. Hemen burada kendi posterinizi seçin adı altında adınızı ve soy isminizi buraya giriyorsunuz. Ben Furkan Karaca YouTube yaptım. Ardından posterde fotoğraflar, emoji gibi detayları da seçebiliyorsunuz. Ben burada emojimi koymak istedim. Hemen burada gördüğünüz gibi bir tane seçtim. Bu benim şu anda. Bunu ayarladım. Ben karşı tarafı ayarladığımda bu bilgiler burada paylaşılmış olacak. Gördüğünüz gibi poster ön izlemesini benim elimde gösterdi. Burada bir crop attı. Dedim ki daha düzgün crop atabiliriz. Bunu da ayarladım. Ardından rengini de seçtim. Update dedim. Ve şimdi bakın yazıya bakın. Update name, photo and poster will be automatically shared with the people in your contacts. Yani sizin rehberinizdeki insanlarla buradaki fotoğraf ve isim otomatik olarak paylaşılabilir diyor. Şimdi bu biraz ciddi bir konu çünkü mesela ben bazen çok ciddi insanlar arayabiliyorum. Yani bir şirketin genel müdürü olabilir. Çok önemli bir insan olabilir. Yani yanlış anlaşılmasın. Ardından ne olacak? Yani orada benim emojim mi gözükecek? Belki de ben oraya inek koydum. Bunu dikkate alın. Aynı zamanda bakın burada mesela Oğuzhan'ın kısmına geldim. En son 3 Haziran'da kendisini aramışım. Kuzenim. Burada da direkt olarak resmini değiştirebiliyorsunuz. Mesela düzenle dedim. Burada mesela fotoğraf ekleyebilirim. Memoji seçebilirim. Onu da mesela bunu koyalım. Bu da çok ayıp oldu. Şimdi inek koyalım. Kendisi hukuk mezunudur. Çok inek bir arkadaşımdı. Hemen seçin dedim. İleri dedim. Ardından da gördüğünüz gibi o aradığında bu şekilde olacak diyor. Ben de update diyorum. Hatta bakın burada yazılarını bile ayarlayabiliyorum. Bitti diyorum. Gördüğünüz gibi Oğuzhan artık bu şekilde gözükecek. Oğuzhan, bu videoyu izliyorsan da bana kızma. Bu arada sesim çok kısık çıkıyor. Çünkü gece apartman içerisinde şu anda bağırmak istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sıradaki konuya geliyorum. O da mental sağlık. Belki de bazı dönemlerde ülkecek hepimizin ihtiyacının olduğu bir sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Hemen sağlık kısmına geliyorsunuz. Ardından burada aşağıya doğru kaydırdığınızda duygularınızı ve duygu durumlarınızı kaydedin diyor. Ben başla diyorum. Şu anda nasıl hissediyorsun diyor. How you feel fat overall today? Yani bugün modun nasıldı diyor ve şu anda nasıl hissediyorsun diyor. Şu anda bakalım. Ses de veriyor mu? Nötr, keyifsiz, çok keyifsiz, biraz keyifli, keyifli, çok keyifli. Şu anda keyifliyim. Yani içerik çıkartıyorum. İleri diyorum. Bu his seni yine açıklar diyor. Eğlenceli, gururlu, harika, gururluyum. Kendi kanalımı açtım. Memnunum, yani mutluyum, sakinim, şaşırmışım, tutkuluyum. Şaşırdım yani işin açıkçası bazı özellikler iOS 17'de beni şaşırttı. İleri diyorum. En çok beni etkiler diyor. Bitti diyorum. Kaydetmek için anımsatıcıları almak ister misiniz diyor. Yani gün içinde veya gün sonunda mental sağlığını kaydedelim mi diye bir bildirim gelecek. Ben şu anda istemiyorum ve atla diyorum. Gördüğünüz gibi bunu da ayarlamış oldum. Bir diğer özelliği göstermek için galeri kısmına gideceğim.
Burada mesela benim şu anda arabamın yıkandığını görüyorsunuz. Herhangi bir video içerisinde kareyi dondurup yani durdurup nesnenin üstüne uzun süre bastığınızda bu şekilde çıkıyor. Ardından sizler arama ekranına gidebiliyorsunuz. Look up, yani Türkçe'ye artık bir bak şeklinde mi çevirirler, arama şeklinde mi çevirirler bilmiyorum ama bunu direkt olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hatta yukarı kaydırdığınızda eğer bir yemek varsa o yemeğin tarifleriyle alakalı da bilgileri alabiliyorsunuz. Bu şekilde de fotoğraflarda güncellemeler var. Fotoğraf demişken aklıma geldi arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Günlük uygulaması geldi. Furkan onu neden göstermedin diyeceksiniz. Günlük uygulaması belirli bir süre sonra gelecekmiş. Hatta haritalardaki de çevrim dışı kaydetme özelliğinde belirli bir süre sonra geleceğini söylemem gerekiyor. Şimdi ben gelen özellikleri konuşmaya devam edeyim. FaceTime'a gireceğim. Mesela ben burada Alara adlı arkadaşımızı arıyorum. Tabii ki gecenin geç saati olduğu için açmayacak. Ve açmadığı için de gördüğünüz gibi uygun değil diyor. Yeni gelen özellikle beraber eğer FaceTime'dan herhangi birisini ararsanız burada video kaydı yap seçeneği çıkıyor. Şu anda çıkmıyor. Büyük ihtimalle Alara uyuduğu için zaten iOS güncellemesini gerçekleştirmedi. Ona seni aradım çünkü çok önemli bir durum vardı. Burada video çekiyorum kardeşim, neden açmadın diye hem sesli mesaj isterseniz hem de video mesajı gönderebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Şimdi notlar uygulamasına giriyorum. Burada ben size göstermeden önce birkaç tane denemiştim. Ben burada yazım mesela bakın altında Bursa'nın bir şey çıktı. Üzerine tıklıyorum Bursa'nın. Burada, burada, buraya diyor mesela. Bunun sebebi şu: sen yazarken dedin ki işte bir şeyler yazdın ama ne yazdığını da anlamadım. Büyük ihtimalle Bursa yazdın. Bundan dolayı da ben bir örnek verdim. Haberin olsun, altını çiziyorum onun diyor. Mesela ben buraya yazım yanlık yazacağım. Bak yanlışım olarak çevirdi. Tekrar basıyorum üzerine, yanlış olarak da düzeltiyorum. Sizler bundan sonra herhangi bir yazım yanlışı yaparsanız onu otomatik olarak düzeltiyor. Mesela bazı kelimeleri inatla çok fazla düzeltiyordu. Ben de inatla gidip çarpıya basıyordum, anca düzeliyordu. Bundan sonra sizin yazım yanlışı yaptığınızda otomatik olarak düzeltirse bak ben bunu çevirdim şeklinde de bir altyazı çıkacak, haberiniz olsun. Bir de biraz önce fark ettim. Şöyle bir baloncuk var mıydı? Bakın şu baloncuğu ben yeni fark ettim. Var mıydı yok muydu anlamadım. Bir de otomatik olarak ileride buradaki cümleyi tamamlayacak. Bunu kendileri söyledi ama şu anda büyük ihtimalle İngilizceye dair olduğu için benimkileri tamamlamıyor. Ama bunu da yakın zamanda göreceğiz. Safari'ye gidelim sizinle beraber. Safari'de şöyle bir özellik geldi. Ne olmuş ya? Sanal post kalmış en son. Neyse. Burada bir arama yaparken artık gördüğünüz gibi burada aynı Google'da arama yapar gibi zaten Google'la beraber arayış şeklinde uzun uzun seçenekler çıkıyor. Böyle bir özellik geldi. Bu daha önceden var mıydı hatırlamıyorum ama büyük ihtimal söyledikleri özellik bu, çünkü arama daha da geliştirildi. Ardından şöyle bir özellik geldi. Artık sizler burada bakın okul, Başlangıç sayfası şeklinde profilleri oluşturabiliyorsunuz. Ardından özel kısmına geldiğinizde kilidi aç dediğinizde burada da direkt olarak ne yapıyor? Face ID'nizi istiyor. Bu neden önemli? Çünkü aslında özel dediği gizli pencere. Gizli pencerede sizin geçmişiniz herhangi bir şekilde gözükmez. Aradığınız yerler sizi takip edemez gibi özellikler var. Ama diyelim ki istemediğiniz bir yere girdiniz ve istemediğiniz bir yere girdikten sonra telefonu kapattınız. Ardından telefonu asbelkader birisi aldı. Ne olacak? Oraya direkt girecek mi? Yani o zaman gizliliğin ne manası kaldı? Face ID de bu yüzden geldi. İşin en güzel kısmı hem macOS'te hem iPad'de de Safari'de artık okul modunu gördünüz. Okuldayken hangi sekmelerin açık olduğunu, işteyken hangi sekmelerin açık olduğunu ya da özel moddayken, özel modda yoktur büyük ihtimalle, hangi seçeneklerin olduğunu da görebileceksiniz. Haberiniz olsun. Günün ilerleyen zamanlarında gelecek bir özellikten daha bahsedeceğim. Eğer bir iPhone'u bir iPhone'a yaklaştırırsanız Name Drop denen bir özellikle beraber artık rehberi birbirine aktarabileceksiniz. Ya da diyelim ki geldiğiniz rehbere hemen şöyle seç dediniz. Şu fotoğrafları seçtiniz, tamam mı? Direkt olarak herhangi bir iPhone'a yaklaştırdığınız otomatik olarak onu atacak. Bunlar gelecek yıllarda, bunlar gelecek özellikler ama şu anda tabii ki göstermiyorum başka bir iPhone olduğu için. Şöyle de bir haber vermek istiyorum. AirDrop'un en büyük derdi kendi içerisindeki bağlantılarla iki telefon bağlantıyı gerçekleştiriyordu ve siz fotoğraf gönderirken uzaklaşamıyordunuz. Bir yıl sonra gelecek bir özellikle beraber artık internet üzerinden AirDrop'ta gerçekleştirebileceğiz. Bu da harika bir özellik olmuş ama Türkiye'de de internetin biraz daha hızlanması gerekiyor. Mesajlar uygulamasına bayağı bir özellik geldi. Şu sol artı kısmı yeni geldi. Burada kamera, fotoğraflar çıkartma, sesi görebiliyorsunuz. Burada çıkartmalar kısmına geldiğinizde artık canlı stickerlar oluşturabilmenin yanı sıra hızlı bir şekilde sticker da oluşturabiliyorsunuz. Mesela artıya basıyorsunuz. Benim burada mesela bakın en son neyim var? Çekmiş olduğum fotoğrafım var. Çıkartma ekle diyorum. Gördüğünüz gibi ekledi. Efekt ekle diyorum. Ve burada etrafında çevirdi. Artık efektim hazır. Artıya tekrar bastığımda yanlış anlaşılan bir özellik var. Durum denetleme özelliği geldi. Durum denetleme özelliği de şu. Çocuğunuzun saat 8'de eve gidip gitmediğini merak ediyorsunuz. Çocuğunuz saat 8'de eve gittiğinde tıklıyor ya da geciktiğinde onu bildirim alabiliyorsunuz. Hatta ve hatta eğer ciddi bir gecikme varsa batarya durumu, 3G durumu, 4G durumu aynı zamanda konum bilgisini de görebiliyorsunuz. Benim anlık olarak gösterebileceklerim bunlardı. Şu anda gece saat 3 video çekiyorum. Sizlerden bir ricam var. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca iOS 17 hakkında da yorumlarınızı yazın. Ben şimdi bunu 2 dakikada kurgularım. Yaklaşık 14 dakika olmuş. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bak takıldı. Heh, kaydetti. İnşallah kaydetmiştir. Eğer kaydetmişse zaten izliyorsunuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ama lütfen beğenin. Hoşça kalın.